Selam dostlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ne yapıyoruz? Bugünkü konumuz Ali Bey yolda kalmış C G'siyle, meşhur C G ile. Ee, evet, biraz önceki motorcu abi biraz dikkatimi dağıttı ama Ali Bey yolda kalmış. Rica etti, dedi böyle böyle e, müsaitsen gelebilir misin diye. Ben de müsaittim. Şimdi fazla bir şey kalmadı. Hemen hızlı bir şekilde yanına gideceğim. Motoru artık evine kadar falan vurdurmaya çalışacağız. Ben bu arada hiç motor vurdurmadım. Yani e, pardon, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ben hiç motor itmedim. E, hiç tecrübem, deneyimim yok. Bakalım <laughs> Ali Bey sayesinde bunu tecrübe edinmiş olacağız. Sanırım kaskımı, kelepçesini bağlamadım. Ee, hemen hızlıca gidip yardımcı olmamız gerekli. Dayı ne yapıyorsun? Hızlıca gidip eve kadar, artık gideceği yere kadar e, yardımcı olalım. Benim de canım sıkılıyor zaten. Benim de canım sıkılıyor zaten de. Yani <laughs> normal gazlamaya çağırsa daha çok hoşuma giderdi. Böyle olunca durum biraz şey oldu yani, ne derler? Can sıkıcı ama benim için eğlenceli oldu. Hem deneyim olacak hem az çıkmış motor sürmüş olurum. Çünkü yani aşırı aşırı yoğun geçiyor günler. O yüzden fazla böyle dışarı çıkma isteği olmuyor.
Öyle olunca da yani insanın motor süresi bile gelmiyor. Gündüz aşırı derecede sıcak. Akşamda çok fazla görüntü kalitesi iyi olmuyor. Şöyle böyle derken şu... Aa, ben geçtiğimde sarıydı. Vallahi ben geçtiğimde sarıydı. <laughs> Öyle yakınız, geldik zaten. Onun yanına geçince tekrar kayda başlarız. Umarım sesi alıyordur. Bu arada videoyu şimdiden beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ali Bey'in yanında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Neredeyse kapattık herhalde. <laughs>
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Eyvallah, sen nasılsın?
Allah'a hamdolsun, iyiyim. iki yüz ellilik mi bu?
Aynen. C B R iki yüz elli.
İyi, Allah kaza bela vermesin.
Amin cümlemize inşallah. Hayırlı akşamlar. Hızlı gençler. Oo, bu ne trafik ya. Bu adam nerede acaba? Kaydı şurada durdursam iyi olacak. Ne olmuş buna Hacı abi şimdi?
Ne oldu? C G al başına dert et. Evde cillop gibi malın yatarken C G'ye binersen böyle olur.
Ama elektrik kesmiş. Görünmüyor ama buraya bant mant falan attık. Bir şekilde uydurduk. İşte sanayiye iş yerine getirdik. Buraya emanet edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Çekme dayı, çekme. Çekme. <laughs> Anan adını değil ya Barzo.
Vallahi böyle rezillik çıkardı. Burada şimdi motor takası. Allah bin bereket versin. Allah'ım bes. Allah'ım bes. Birini alsın öbürünü versin. <laughs>
Amin amin cümle ecmaîn.
Ya bu neydi bu? Suzuki.
Adres.
Suzuki adres var. Yani ışık bayağı kötü biliyorum da. Eldeki imkanlar, fabrikadayız yani her yer zifiri karanlık.
Evet abi de flash.
Kardeşimin isteği de olsun. <clears throat>
He. Böyle bir motor var. İşte bu bu amanatı bırakıp öbür amanatı alacak.
Ha. Aynen. Eğer Hayır topçu görsün pompalıdan Antep çıkışına kadar kovalar amına koyayım. Babam ya Allah esirgesin.
Allah esirgesin. Nasıl çıkaracaksınız şimdi bunu?
O iş bizde.
Yani çıkarken dur abi. Alıp çıkıyoruz mu direkt? Ben kaskımı alayım şu dışarıdan. Bu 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 şöleni, bu senaryoyu izlemek istiyorum ben. Vallahi gecenin zifiri karanlığı. Saat şu an kaç? Saat şu an kaç bilmiyorum yani. Baksanıza. Bildiğin fabrikaların arasındayız. İnsanlık desen insanlık harbiden yok yani. <laughs> Bizim alet de burada dediğim gibi çok fazla gözükmüyor. Hiç ışık yok. Ee, bizim makine de burada. Şimdi bir çıkarışlarına bakalım. Bu makine nasıl dışarı çıkacak merak ediyorum. Ee, yolda gelirken çekemem çünkü ilk defa motor gittiğim için ee, öyle bir tuhaf ki. <laughs> Yani kamerayı falan başlatamadık. Bir de çok merkezi yerdeydi. Hızlıca aldık. Ya buraya gelene kadar inanılmaz derecede uzun sürdü. İşte bekliyoruz şimdi. Baksana abi, korku evi gibi ya. Gecenin köründe burada ne işimiz var? Alet. Alet geliyor. Neyse gençler, video biraz allak bullak oldu. Ne itebildik ne çekebildik. Yani böyle ufak bir video olsun. Yolda kalabiliyoruz bazen. Ee, C G pişmanlıktır. <laughs> C G pişmanlıktır kardeşim. Aha altı değdi.
Yemin asfaltı yeni yaptık oğlum için.
Değdi altı. Heyranlı bunu izlerse görürüm seni.
Ama babam izlersin var ya, Antep çıkışına kadar kovalamaz seni bile.
<laughs> Neyse gençler, birini teslim ettik, diğerini aldık. Video çok fazla anlaşılır olmadı ama yapacak bir şey yok. İterken gösteremedik. Ee, zaten beceremedik de yani. Elimize yüzümüze bulaştırdık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu da şu böyle küçük bir video olmuş olsun sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Kasksız yola çıkmayın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.